Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta sizlere Mersin'den sesleniyoruz efendim. Tam anlamıyla hijyen ve temizlik konuşacağız burada. Çünkü bu malzemelerin satışlarının gerçekleştiği aynı zamanda üretimlerinin de olduğu bir yerdeyiz. Bülent Bey'leyiz. Kendisi firma yetkilimiz. Marka hakkında bilgi alacağız. Satışlarını yapmış olduğu, ürettiği bütün ürünler hakkında kendisinden bilgi alacağız efendim. Ama öncelikle tabii ki de kendisini tanıyacağız. Bülent Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Tanıyalım sizleri biraz.
Bülent Alma, kimyagerim. 20 yıllık kimyagerim. 15 yıldır faal olarak bu işin içindeyim. Bir yıldır Mersin'deyim. Kendi firmamı kurdum. Marka kendimizin.
Hem satış gerçekleştiriyoruz demiş olduğumuz gibi hem üretim yapıyoruz. Çünkü imalathanemiz var, depomuz var, satışlarını gerçekleştirmiş olduğunuz yer var aynı zamanda showroom'unuz yani.
Doğru.
Peki bu noktada ürün skalanızdan bahsedecek olursak neler yapıyoruz?
Ağırlıklı olarak endüstriyel grup çalışıyoruz. Kafe, restoran, hastane mutfakları, otel mutfaklarındaki endüstriyel tüm deterjanlarımız mevcut. Otobakım ürünleri yapıyoruz. Havuz kimyasalları sadece satış yapıyoruz. Üretimimiz yok. Bayisi olduğumuz firmanın ürünlerini satıyoruz.
Peki üretim kapasitesinde kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Şu an aslında çekirdek kadromuz var. 10 kişilik bir ekibimiz var. Şu aşamada yetiyor. E, işler büyüdükçe mecburen personel sayısı büyüyecek.
Kesinlikle.
İnşallah büyür.
İnşallah. Peki tam bu noktada ileriye dönük hedeflerimizden bahsedelim istiyorum. Neler bekliyor size dair bizleri?
Ama aslında hedef yurt dışı ihracat. Hatta üretimimizin mümkünse %90'ı yurt dışına gitsin. Hem ülke kazansın hem biz kazanalım.